Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Dubai çikolatası deniyoruz.
Aa, erimiş mi?
Birazcık erimiş ama bir şey olmaz. Kenarları ama. Heyecanlı mısın anne?
Evet.
Wow. Şimdi tadına bakıyorum. Ne bakalım anne.
Hmm, çok güzelmiş.
Bayıldım arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri tıklamayı unutmayın.
Denemenizi tavsiye eder misin?
Evet.
Denemelerini. Ben de ederim arkadaşlar. Tadı çok güzelmiş gerçekten. Ama fiyatı da bence pahalı.
Normal, e, normal olanı vardı yani. E, nasıl desem orijinal olanı vardı da biz bunu aldık çünkü çok pahalıydı.
Bunun büyük olanı vardı arkadaşlar. Yani bununki gibi şöyle normal bir tablet çikolata gibi düşünün, uzun.
Yani orijinali.
O iki yüz elli liraydı. Onu almadık. Onun markası da farklıydı. Bunu aldık. Bu da yüz yirmi lira. Denemek isteyenler deneyebilir ama bence fiyat olarak pahalı.
Ama tadına bayıldım.